Herkese merhabalar. Jaecoo 7 aracımızla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Aracı yaklaşık 2 aydır kullanmaktayım. İlk defa uzun yol yaptım. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi aracın yakıtı hakkında bilgi almaktı. Tabii şehir içinde belli bir derece bilgi sahibiydim ama ilk defa uzun yol menzili yaptım. Ankara'dan Marmaris'e, oradan Bodrum'a, oradan İzmir'e, tekrar Ankara'ya geri geldim. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman toplam 1700 kilometrelik yol yaptığımı ve 100 kilometrede 6.2 litre benzin harcadığını görüyoruz. Bu açıkçası beni şaşırttı, çok da memnun etti. Çünkü ben bir depoyla Ankara'dan yaklaşık 800 kilometre yol gittim ve beklentimin üstünde kaldığını söyleyebilirim. Ama bunu açıkçası 90 kilometre ortalama hızda gerçekleştirdim. Hatta şöyle gösterecek olursak en son yaptığım, şu anda daha yeni hatta yoldan geldim. Aracım 4 saat 6 dakikadır aktif açık durumda. 287 kilometreyi de, son 287 kilometreyi de 5.8 litre harcayarak yakmış. Bu yakıt performansından oldukça memnun kaldım. Yaklaşık 800 kilometre yol gitmeyi ben de beklemiyordum. Tabii ki sizler daha hızlı 110, 120, belki de 130'larda bu yakıt tüketimini alamayabilirsiniz. E, bunu da hatırlatmak gerekir. Ben araçtan oldukça memnunum. Merak ettiğiniz şeyler olursa da çekinmeden sorabilirsiniz.